Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü konumuz Eylül bayramda ne kadar harçlık toplamıştır?
Evet.
Şimdi sözü Eylül'e bırakıyoruz ve bakıyoruz Eylül ne kadar harçlık toplamış.
Arkadaşlar bakalım ben ne kadar harçlık topladım. Bugün onu sayacağız.
Sizler de yorumlara siz bayramda ne kadar harçlık topladığınızı yazabilirsiniz.
Yazabiliriz. İlk önce babamın patronu bir tane zarfta para vermiş. İlk önce onu sayacağım.
Zarfın arkasına ne yazmış onu da okuyalım.
Zarfın arkasında da Eylül bayramın kutlu olsun yazmış.
Biz de buradan teşekkür edelim kendisine.
200, 400, 600, 800. Burada 1000 lira var.
Evet, 1000 lira için teşekkür ettik.
Şimdi 1000 liranın üzerine 200'lüklerimi de sayacağım.
Tamam, şimdi diğer topladıklarını da say bakalım. Acaba Eylül ne kadar para toplamıştır? Bakacağız.
Para uçuyor.
Allah, paralar uçuyor Eylül. Paralarına sahip çıkar mısın lütfen?
Ben şunları zarfın içine koyayım. Uçmasınlar diye.
Evet. Dın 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 dın.
200, 400,
Biraz daha sesli sayar mısın?
1400, 1600, 1800, 2000, 2200, 2400, 2600, 2800, 800, 300, 300, 3000, 3200, 3400, 3600, 3800, 3, 4000, 4200, 4000 ve 4600, 4800.
3000. Uçuyor. 400. 400. Şimdi 600. 4800. Orada ufak paralar da vardı sanki cüzdanında.
Onları da sayacağım.
Onları da say, evet. Önce orayı toparla.
İlk önce burayı teker teker toparlamam gerekiyor.
Eylül'cüğüm bu paralarla ne yapmayı planlıyorsun? Var mı bir planın? Herhangi bir yatırım yapacak mısın? İstiyorsan babana yatırım yapabilirsin.
Okul malzemeleri falan alırım.
Allah Allah.
Olmayanları alırım.
Başka? Ya sen okul malzemesini zaten sana ben alırım. Sen bence başka şeyler yap bunlarla.
Bir yerlere falan giderken harcayabilirim.
Bu arada Eylül inanılmaz cimri arkadaşlar. Beni hep kandırıyor. Markete gidiyoruz. Tamam sen al diyor. Ben diyor sana borcum olsun vereceğim diyor. Ama eve gelince ne diyorsun? Ne diyorsun?
Şaka yaptım.
Şaka yapmış, kandırmış. Ama şimdi bizim burada yakın bir yere şey açılmış ya Eylül, böyle uzun kaydırak açılmış bir tane.
Evet.
Oraya gidersek hesapları sen ödersin ya.
Benim bineceklerim kendim, sizin bineceklerinizi size kendiniz ödersiniz.
Neden?
Bu benim param değil mi? Kendi bineceklerime kendim harcarım.
Ha. İyi, öyle diyorsan öyle olsun, ne yapalım? Biz ona da razıyız. Yani bu kadar parayı kaç kişinin elini öperek topladın Eylül sence?
Hatırlamıyorum.
O kadar çok ki.
O kadar çok hiç hatırlamıyorum.
Yalnız bizim Kurban Bayramı videomuzda vardı ya, o da güzeldi değil mi? İstiyorsan videoyu gerçek yapalım. Sen ver bana paraları. <laughs>
Kumara gidersin, mumları kaybedersin.
Allah!
Ben seni öyle döverim.
O zaman seni mahvederim diyorsun yani. Hadi hadi şu ufaklıkları da sayar mısın artık?
Burada
Başka ufaklık yok değil mi?
yok.
Hadi bakalım.
Hepsi bu kadar olacak. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 65.
Sesli. Yani 4865 lira mı?
Evet.
İyi, Allah bereket versin Eylül. O zaman arkadaşlar da
Biz ne kadar para topladığınızı bayramda yorumlara yazabilirsiniz.
kanalımıza
Abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Bay bay.
Eylül para uçtu kız.
Gördüm gördüm.
10 liraymış ya.
En azından çok para değil.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Eylül 10 lirayla sakız alabilir misin?
Görüşürüz.
Alırsın kız.
Eskiden alınırdı da şimdi alınmıyor.
<laughs>